Ha, davulcu çala çala gidiyor. Ramazan Allah razı olsun. Güllü ablama selam söyle buradan. İşini bitirmiş. Babam da rahmetli var. Evet, Şafak Hanım iftar hazırlığı. İftar hazırlığı mı yapıyorsun anne?
Tamam. Aa, tamdan geldim ben.
Evet, annem tamdan geldi. Dolmalar pişiyor. Oo. Dolmayı kim sardı böyle? Oo, ne güzel sarmış böyle kız.
Evet,
Esma babam komşumuz sarıyordu va. Hakan dolmayı sarmaz mı? Anam mücbür işten güçten saramaya. Esma yengem Hakan Cani ne isterse bana söyle dedi.
Tamam ya.
Durdu, durdu, durdu yapıp yolla ya. Geçenler muzakka yollamış bana. Yağ döktün mü üzerine?
Yok mu?
Ya bundan bir şey. Ondan sonra bana börek yollamış Durducuk. Nari ablam aynı şekilde. Esme yengem de aynı şekilde. Hepsi ayak duruyorlar böyle. Onlardan sıkıntı yok. Allah razı olsun. İsteklerimizi ne isterse yapıyorlar. Sağ olsunlar. Yapıyorlar öyle. Sen ne yapıyorsun anne?
Hayvanlara baktım, yavrulara baktım.
Evet.
Yani su verdim, Allah verdim, iler saldım. Dolmaya koydum, makarna koydum. Işıklar saat 5'te geldiler. Tabi saat o buz gibi ya.
Allah Allah.
Tabaksa yeni ısınıyor be.
Yağmur başladı. Baksana dışarıda.
Sen fırtına görsen diye Repaçayın bak bisiklete yere düşmüşler.
Bak dışarı.
Repaçayın nişanlısı yukarı kaldı. Her yer kazık taş koydu.
Eyvah eyvah.
Nişanlılar böyle uçuyorlar bak bisiklete düşmüşler.
Dolmuşun kabak kapısı ne? Yemek tabağı olsa üzerine.
Bakma.
Yemek tabağı olsa daha iyi olmaz mı?
Bisiklet ezmişsin. Çok mu ateşi?
Bilmiyorum. Babam gelmedi mi?
Evet. Gelmedi, gelmek üzere.
Geç kaldı.
Geri dedi, arkasından geliyor. O da arkasındadır zaten.
Ha?
O da arkasındadır. Hı.
Annem böyle bir şeyler yapıyor. Neler yapıyor?
Çilek 100 milyon abi.
Neden?
Çilekli.
Ama şeyde daha ucuzdu. 70 liraydı.
Aa, cumada.
Devlet'te de ucuzdu.
Allah Allah.
Hmm.
Bu da keş arkadaşlar bakın.
Bu geç biliyorum.
İftara hazırlıklarda. Bu da keş. Yoğurtla yapılıyor bu. Bunu böyle annem rendeleyecek şimdi. Bu köy makarna gibi.
Bu küçük tencere koyayım ne yapalım?
Değişik. Yoğurttan yapılıyor bu. He?
Bunun sirkesi şey var mı bilmiyorum.
Hep yiyoruz ya. Beyaz varını.
Yok be, ben onun ben karnı yiyeceğim ben.
Çok fazla ne? Olsun. Bu da çorba istedim ben. Lokantadan Hatice abam <laughs> sağ olsun kaybolmuş. Müdür. Çok bizim müdür annemmiş.
Ben müdür diyor. Öyle diyor.
Az değil. Çok şey yaparlar. Bizim esnafımız olsun, kul komşumuz olsun. Çok ne bileyim.
Ne isterse ta söylesin dedi, yollayacaktı.
Biz bak lokantada hemen bugün yemek istemem özel servis götürürler vallahi. Bir arabayla gitsem ben şunu istiyorum desem param dahi geçmez.
Para almadı ki, almam yemin et.
Ya ben param veririm, ben parada değilim hani.
Yemin et.
Parayı dahi geçmez yani. O kadar esnaflarımız da olsun, komşularımız da olsun çok yardımsever perverler bizim kendi insanımız yani. Buradan ben şey yapmıyorum, övmüyorum. Kendi komşularımız olsun, köylülerimiz olsun. Para geçmez bizim köylerde. Hakikaten öyle. Dostluklarımız öyle bizim. Yani böyle yerler var mı diye görüyorlar aslında takipçilerim. İnanmayabilirler. Ama gerçekten var yani.
Bunu yukarı açmalı.
Bakın böyle burada annem de şimdi ne yapıyor? Böyle rendele ya. Değil mi anne?
Aa.
Böyle rendele ya.
Ankara soğuk mu?
Soğuk ya. Özger çıktı orada.
Oo, orayı göstersen uçadı uçadı.
Aynı hava işte. Yağmur çok yağıyor ya.
Ya bak ışık var ya 8'de gittiler.
Böyle yağda mı kavuracak bunu?
Aa.
Evet, annem bunu şimdi yağda kavuracak.
Babaydı bunu böyle gelse böyle yılın bu adım tavsiye yapar bu.
Evet, yağmur.
Acısını alacaksın kızarsınız bunu.
Tabii ekşide gidecek.
Gelmedi bizim çanta ıslanınca.
Vallahi ıslanmıştır da. Dışarıda yağmur.
Yeter mi ki? Makarnamız da burada.
O makarna bir saatte pişmez.
Bir saat bir saat.
Tamam abi anne.
Bir saat yavaş bitsin.
Ev kadar ne soğuk.
Ya yok ki şeyler doğamaz. Işık ben sabahtan beri. 5'te geldi tabii bir saat olmadı.
Eyvah eyvah.
Zaten dondum ben. Soba yakacaydı. Hemen tama gittim.
Tabii.
Su ışıklar giderse su nerede olacağım varillere? Hayvanlar iki varil su içtiler.
Bak arkadaşlar böyle rendeledik. Bu yoğurt keşi. Bunu Mengen bol tarafından bu tarafa bölüyor.
Ben de bu geçeyim.
Gördünüz mü?
Bak bak yarın yaparız boş ver.
Böyle arkadaşlar.
Çorba da koyayım şuna.
Baba havuç kızartacağım Hakan yani.
Bakın çorbamız da burada.
He?
Patates kızart yanında. Patlıcan atsat keşke.
Parçan da var.
Ha, patlıcan da kızart. Şakşuka ya bana. Bak çorba tutmuş. Oo. Lokantadan geldi bu. Oy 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 oy. Etli etli.
Koydun mu?
Çünkü için suyunun çok suyundan mı? Ha şöyle. Evet, sen bunu böyle kaynat.
Ama bunun sirke şeysi yok herhalde Hakan.
Sirke bilemezsek şimdi. O sirke gigant samsak vardır yok mu?
Ama yok herhalde. Yok orada kendi ayrı kasede bu yalan. Böyle şeyi üstüne.
Ha, samsak döversin ha.
Bu samsak olmaz lazım. Sirkeli yere.
Samsak döversin.
Sıcak da burada baktı kağıta yapışmış.
Ha?
Kağıta yapışmış govuzlar etmeli Hakan.
Tabii evet. Geçen gonzet değil mi?
Aa, iki tane govuzu onları da edeceğim.
Evet, yok karının boğazlarını.
Bak yemek veriyor sana. Bunu yapışmış mı? Allah Allah. Bu sıcak bir kağıt gazete yapışmış abi ama.
Allah Allah, gazı nasıl yapmış yani?
Sardı sardı.
Ha, telle yıkayacaksın o zaman.
Şimdi işte geldim ben be. Onu bu sardı zaten.
Mor filiz kaç lira?
30 anda 60 milyon para verdi.
İyi anne.
Ne yapayım?
Yukarı boydan boy dikersen ne? 10 tane bir sıraya, 10 tane bir sıraya, 10 tane bir sıraya.
Fazla ya.
O zaten ne yapalım biliyor musun? Direkt toprağa dikmeyelim. Kasaya toprak dökelim. Onları fideleye fideleye verelim. Sonra onlar büyüyünce dışarı fideleriz.
Gelen gelmiş buraya çıkıyor. 5 milyon.
Öyle yaparız anne.
10 milyon.
Öyle yapalım onu biz. O salatalıkları yarın kasaya, bizim balık kasası kalır mı balık kasaları? Bir tane yok mu?
İşte tam şu an bir gördüydüm. Bana duruyor.
Ha, o balık kasasını alalım. Onun içine o salatalıkları fideleyelim anne. Onlar büyüyünce onun için olur. Dışarı fideleriz onları. Bir ay sonra. Dışarıda yağmur.
Yok be.
Oo.
Ya bakalım Perşembe değil Selda.
Yok yok be. Buna bahar yağmur artık anne, artık ne olacak bundan sonra? Yağsın. Yağmur lazım. Hadi bakalım.
Samsak götürme mi?
Evet arkadaşlar bakın böyle.
İçine su koymayacaksın ki bak. Suyu böyle su koymayayım ben.
Kızarıyor anne, kızardı bu.
Suyu o demek istedim.
O kadar.
Yanıyor mu şimdi anne? O kapatayım mı altını?
Yok yok, pembe olsun pembe.
Anne kızardı bu, yani 2 dakikada yanıyor bak. Kapat da kızar o.
Altın kız tava.
Çok kızartıyorsun.
Bundan bak bir tabak ayırayım.
Evet arkadaşlar bakın bu da keşli makarna. Gördüğünüz gibi keşli makarnamız böyle.
Tam mı
Tıkır tıkır bu yoğurt keşini oluyor. Bundan mutlaka alın. Ya da kendiniz yapın.
Şuradan gelince koyacağım. Bayılıyorum ona ben dedi.
Yoğurttan yapıyorlar bunu. Aa, kızardı bu. Bakın rendeledim. Şimdi makarna yatıyor içine. Ha. Sos makarna değil mi böyle?
Ha.
Tavanın dibinde deldi. Evet böyle. Dolma pişti mi?
Orada bastı şuna. Bu da böyle.
Evet böyle mi şimdi? Bakın arkadaşlar. Neli makarna bu?
Keşli.
Keşli makarna arkadaşlar. Kıtır kıtır bir keşli makarna olacak. Bu abla sarımsaklı yoğurt yapıyor.
Hani şu masayı güzel temizle. Poşet oraya koy.
Sarımsaklı yoğurt yapıyor.
Güzel sarımsak yok ki sen her gün makarna pişireceğim buna.
Su yiyecek lan.
Su giren makarna yoğurda koyun diyor.
Yiyeceğim diyorum ben bir şey demedim lan.
Kuyuma kuyuma daha iyi.
Hayır.
Aklına açık uyumaya lazım ama.
Hayır.
Su gibi oldu bu o zaman, su gibi oldu.
Ben bilmem.
Bu her şey karşı böyle aşağı.
Karışmadım lan, kıyacağım diye soruyorum ya.
Ha bak gördün mü? Bu makarna böyle. Ben makarna yemeyeceğim.
Hı.
Güzel bir şey ama 2 tane 3 tane yesem yerim. Çok şey glutenli. Glutenli makarna.
Yani sonuç yoğurdu böyle mi yiyeceksin?
Koymuş şurada ben baklavayla yiyeceğim ana.
O zaman.
Çok tatlıymış baklava, ne kadar güzel. O abla yazdı bana. Neşe selamımızı almış, şaşırmış.
Ay ya.
Ha.
İnşallah gidiyoruz hepsine.
Gideriz ya.
İyi böyle.
Nereye gidiyor?
Ankara'ya.
Şey manda yoğurt be tatlıymış. Ha gideyim manda yoğurduna.
Çok güzelmiş ben.
Ne
Nereye?
Varız bir.
tatlıymış manda yoğurdu ne?
Bunlara kaldı.
O manda yoğurdu ne tatlıymış değil mi?
Ay, tam yiyecek yokmuş vallahi.
Oo, manda yoğurdu çok güzelmiş.
Şunu temizleyelim.
Hakikaten manda yoğurdu güzelmiş.
Ali şu samsa düdüğü de Hakan'ın çorbasını içine katacağız.
Ya.
Sirkene şey yapıyorsun ha. İftara hazırlık arkadaşlar. İftara hazırlıklar.
Buradan mı?
Dışarısı böyle. Burada şurada yerim ya. Şurada yerim. Bağırma oğlum. Bağırma. Senin karnı doymuyor bilmiyorum ben. Niçin karnı doymuyor senin la? Allah. Şurada ayakkabım var. Şu ayakkabımı azıcık giyeyim. Azıcık dışarı hava alayım. Baykuş boğuruyor benim yukarıda. Bak. Abu. Kedicim vardı. Kedicim kayboldu gene ya. Kedicim tilkiler kaptı herhalde bu sefer ya. Kedi gitti benim. Bir sahip çıkamıyoruz kedimize ya. Ne kadar acımasız bir dünya yaşıyoruz ya. Her şeyin bir düşmanı var hayatta. Herkesin düşmanı olduğu gibi. Her şeyin düşmanı var ya. Allah'ım düşman, insanoğlunu da hayvan o yani hayvana alemini de düşmansız bırakma. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Ne oldu? Gir içeri. Gazı koydum yerine. Civcivlere bakalım mı? Çık çık ediyorlar. Ne yapıyorsunuz? Hayır. Nine. Hadi. Beyaza taş koyuyorlar arkadaşlar. Şu an 1 kilo oldular bunlar. Maşallah, subhanallah, subhanallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Elimiz dokunduğumuz yer bereketli. Allah'ım bereketimizi daim eyle. Rabbim kimseye muhtaç eyleme Rabbim senden başka. Canlarım, Allah kazan çalışana veriyor. Ama yolunda bulunacaksınız. Ah benim. Maşallah maşallah. Rahatsızım bugün biraz. Hastayım öyle. Bunları görünce canlanıyorum. Üşümeyin bunlar maşallah. Altının hava alsın biraz. Kapalı durması da iyi bir şey değil. Çok kapalı durması da iyi bir şey değil. Hava almaları lazım oranın. Nefes alması lazım. Kızlar girdiniz mi? Yetiyor bize bu tavukçuklar. Ben fazla tavuk istemiyorum. Yetecek kadar Rabbim versin yeter. Erkek burada bak. Bir erkek burada. Bunun başçusu kanamış. Ne oldu kızım seni başı ya? Bunu böyle gözetlemek gerekiyor ya. Ne oluyor ki? Allah Allah. Her şeyin bir düşmanı var. Hiç vallahi billahi.
Her şeyin bir düşmanı var. Şuradaki morları gördünüz mü? Ta yeni yeni büyüyorlar. <laughs> Şu morları gördünüz mü? Almanya moru bunlar. Okay. Hak. Çok güzel değil mi? Bu moruldan gene isteyen ben. Parayla da olsa götürürüm. Top top morul bu. Oluyor burada. Sera dikeceğim ben bunu. Ya da sera değil, dışarı daha güzel oluyor. Yazı doğru. Allah. Mancala daha da çiçek verdi ama bence daha güzelleşti. Şöyle açayım mı kapıyı? Halo. Ben geldim. Maşallah maşallah. Salatalıklar buradalar. Salatalık tohumu geldi bana. Fidesi geldi. Onu kasayı fideleyeceğim. Fideledikten sonra seraya değil de onu dışarı dikeceğim. Daha güzel oldu dışarıda. Sera da çok güzel oldu da serada şimdi yerim yok. O yüzden sıkıntı olabilir. Fasulyeler bitecekler yakında. Akşam sabah eli kullandı. Yakında bitecekler. Biz maydanoz şu şunu dikmedik. Ama onu fasulye dikti annem herhalde. Bir bezelyeyle çiçeğe çıkacaklar şimdi. Böyle. Gördünüz mü? Güzel. Limon sarardı ama verecek. Uzaya. Çiçek verecek limon. Nasıl? Böyle. Böyle biber hakları. Güzel ya, bahçemiz çok güzel. Şu şu pırası değil. Bu sarımsak. Akın Düzdağ abim demişti baba sarımsağı. Kolletmedim bakayım burada duruyor. Hala da büyüklük gördünüz mü? Pırasa gibi oldu.
Hadi gidelim iftara. Hadi gelin dostlar. Buyurun. Evet, dışarıda ezan okunuyor arkadaşlar.
Bakalım tabii için mi sirke neyle bu diyor.
Çorba tabağı. Bak dışarı ezan okunuyor. Geç kaldık. Ezanın karan baksa yağmur evi ya. Oo. Ağrın gelmiyor mu?
Yani yürüyor ya.
Bak
Evet.
Ben şeyim yok.
babam üzerine ya.
Evet, çorbamız arkadaşlar. Heccabını çorbasından. Bakın ooo. Sirke de atacağız içine. Şöyle sirkeli. Çok şöyle.
Çok ses var içeride. Televizyonda öyle.
Al bakalım.
Vallahi hocam çok sızlı ya. Çok sorun var.
Evet, bizimkilerin zoru var.
Böyle yapıyormuş lokantada da aynı böyle.
Oo.
Öyle yapılar işte ya.
Tabii. Hazır gele atacaksın içine.
Hmm.
Şey lazım var.
Boğazısın suyunu aç açmadı. Ezan okunuyor bak. Ekmek yapmalı ben. Kendim.
Bayramda olacak bakın bayram azaltı ya.
Ekşimeden yapmalı. Dolma hiç tuz yok.
Bunu attım iki tane tuz attım ya.
Valla bu ben hiç tuz alamıyorum. Yani bu tuz nasıl tuzu?
Yok tuzu var sahile geliyor. Ağzı da diyor.
Ana yok, hiç tuz yok ya.
Ama yoğurt da var.
Yoğurdu biraz hatası.
Bak hiç ben tuzunu alamıyorum hiçbir türlü.
Abo. Acı.
Hadi bakayım, afiyet olsun. Şabakçık.
Tamam. Yutu.
Okay. İftardan sahura.
Soğutmadan ye.
Şimdi de bundan sonra sahur var. Değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım.
Ye oğlum.
Saçılan nece?
Ben de bileyim bakalım çukundurma.
Çukundür dediğimiz pazı kavurması arkadaşlar. Bakın. Pazı kavurması. Bakınız. Kış da olsa sebzemiz var. Bu da makarnamız. Keşli makarnamız. Buyurun. Afiyet olsun. Evet. Ev yönü davulcu geldi bakıyor arkadaşlar. Ya. Solda davulcumuz da geldi, gördünüz mü? <laughs> Allah razı olsun büyük kardeşimizden. Sesimizi duyan davulcu.
Allah razı olsun kardeşim benim. Ya. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Uyandı herkes bak.
Sen çağırırsın da ben gelmem mi?
Ah kardeşim benim, çok sağ ol.
Vallahi bir baskı yaptı. Yeni duydum ben seni.
<laughs>
8 seneden beri buraya davulcu girmemiş.
Davulcumuz gelmiş.
İlk ben gireyim dedim.
Ne sekizi la kardeşim, ben 33 yaşındayım, davulcu görmedim ben burada. <laughs> Ya vallahi.
Vallahi kendimi bildim bildim davulcu yok.
Buradan başladı o.
He?
He?
Buradan başladı o.
Yo, ben çarşıyı bitirip de geldim.
Ha bitirmiş bak.
Bizi dedi aferin bak, gördün mü?
Saat 3'te başladım ben.
Aferin sana.
Ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İyi iyi, burayı ben
Hakan.
Uyandı mı?
burayı.
Ya. He?
İyi.
Ne güzel değil mi davulcu diye.
Baktım arabayla konvoy yapmaya gidiyorsunuz davulcunun arkasından.
Aynen ben.
Oğlum ben çekme geldik ya.
Bir de ben geleyim bakayım dedim evlerinde.
Ha doğru söylüyor vallahi bak.
İyi etti, iyi etti, iyi etti. İyi etti vallahi.
Ya.
Bir tutamıydık vallahi.
Davul seni isteğli Rıza Hakan.
He?
32 seneden beri girmedi buraya dedi davulcu dedi.
Aynen aynen.
Ha.
Davulsuz atı.
Dedim bir de ben geleyim bakalım.
Davulumuz kalktı be. Vallahi eskiler kalktı bizim bu tarafta.
Yeni nesiller istemiyor artık, istemiyor.
Vallahi.
Ben isteyeyim açıkçası.
Tabii.
Bazı insanlar rahatsız oluyor.
Yani bu kası gitmemesi lazım. Atadan dededen kalma bu. Benim uşaklığım <laughs> bu adına.
Gelenekten var işte ama bazı insanlar da
Her yerde var, köylerde var da bir tek bizim mahallemizde yok.
Her yerde davuruyorlar oğlum. 2 3'ü.
Bir tek bizim
istemiyor.
Değil mi?
mahallemizde yok işte Ramazan.
Artık davul çalınmasın diyorlar.
Yok. Niçin?
Bilmiyorum, istemiyorlar. Öyle diyorlar.
Kalkmaması lazım. Yok yok.
Çok insan diyor bunu.
Haklı görene kaldım acayip.
Ali.
Tabii.
Ne o? Hoş geldin oğlum.
Aa.
Hoş bulduk abi.
Ya. Hadi davulcu çala çala gidiyor. Ramazan Allah razı olsun. Güllü ablama selam söyle burada. İşini bitirmiş. Babam da rahmetli var. Bakın arkadaşlar, çaldı ve gitti. O bizim için gelmiş arkadaş. Bak.
Duyuyor musunuz? Düzköy'de davul çalıyor. Sela okunuyor. Gerçi selamımız okunu bizim. Sargın da okunu herhalde. Çünkü sela sesi buraya gelmiyor. Civar koyadan geliyor sela sesi. Bizim buraya gerçekten gerekli. Bu örf adetlerimizde var zaten. Şehir merkezlerinde çalarken bir mahallede çalmaması benim için bir şey. Ha buradan kızabilirler vesaire köy sakinlerinden. Vallahi köy sakinlerinden kızacak olacak varsa bu gelmiş geçmiş Ramazan ayında Ramazan'ın geldiğini, Ramazan ayında olduğumuzu simgeleyen davulla, telefondan uyanısı, zille uyanısı, o ayrı mevzu. Mesele uyanmak değil ki, şey değil ki. Zille uyanmak değil ki. Ramazan dolu dolu yaşamak. Anlayan, hani hisseden bence bu güzellikleri Ramazan ayında görmesi lazım yani. Gelecek kuşakla. Ben hiç yaşamadım ev yanı davul çal, hani ev yanı değil, yoldan geçen davulcuyu bir görmeye yaşamadım hayatımda. Sağ olsun Ramazan. <laughs> Benim annesi çok güzel Güllü abla. Bak. Düzköy'deki davulcu kim ki? Düzköy'deki laba söylesinler. Selamımız da okunuyor. Bu merkezi sistemden okunuyor ama. Merkezi sistemden okunuyor. Yani bu gelen kardeşimizin babası da geçen selde vefat etti. Selde burada vefat etti. Aynen. Eceli de öyleymiş. Eceli de öyleymiş. Ne yapalım? Herkesin bir ömrü var. Bir çizgisi var, geçinme. Allah rahmet eylesin. Tüm cümle geçmişlerimizden birlikte. Bugün saat 4'e geliyor. Ay eski. Bütün. Şimdi ne ekerseniz olur derler. Köylerde böyle arkadaşlar. Sahur.
Sarıkum Mahallesi'nde de davul çalınmasını isteyenler ve istemeyenler çok vardır. Yani isteyenler, genellikle istemeyenler çok vardır. <laughs> Bence gelmeli davulcu. Çünkü Ramazan çok farklı bir duygular, maneviyat. Telefondan uyanıyorum ya da <clears throat> saati kuruyorum, uyanıyorum demek ne demek? Ben de uyanıyorum saatinden. O farklı. Şimdi hatıpları uyandırıyorlar. Herkesin lakapları var ya köylerde. <laughs> Köylerimizde, Türkiye'de sahur. Her şeyde güzel memleketim. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın inşallah. Hayırlı sahurlar.